Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Fahriye Evcen ile Burak Özçivit Almanya'nı fethediyor. Yakışıklı oyuncu Burak Özçivit ile Fahriye Evcen çifti yeni yılı tatilinde fırsat bilip Fahriye Evcen'in ailesi bulunduğu Almanya'ya gitti. Mutlu evliliklerini sanat camiasında parmakla gösterilen çiftlerden olan Fahriye Evcen ile Burak Özçivit sosyal medyada ilgili takip edilen isimlerden. Çift Almanya'da verdikleri pozla takipçilerini mest etti. Almanya'da ailesini ziyarete giden Fahriye Evcen'in pozları adeta beğeni yağdı. Fahriye Evcen'in peş peşe paylaştığı kareler ile sosyal medyaya damga vurdu. Fahriye Evcen'in güzelliğine eşi Burak Özçivit de kayıtsız kalmadı. Burak Özçivit'in de Almanya'da verdiği pozlar eşi Fahriye Evcen'i aratmadı. TRT1 ekranlarında yayınlanan Kurtuluş Osman adlı dizide iki sezonda Osman Bey karakterine hayat veren oyuncu kariyerinin en parlak günlerini yaşıyor. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.
I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall, I'm slipping to get back up. Always stand tall, I'm grinning.